Dünyanın en sadık on köpeği. Köpekler insanların en iyi dostu derler ama belki de cümlenin doğrusu şu olmalı: Köpekler insanların ölümünden sonra bile en iyi dostudur. Bu köpeklerin adları dünyanın en sadık hayvanları arasında geçiyor. Sahibinin mezarı başında bekleyen, aç ve susuz kalmayı göze alan, hatta sahibini çok özleyince kendi başına hastaneye kadar giden köpeklerin hikayesi en çok da gerçek olduğu için güzel. İşte dünyanın en sadık, en sevgi dolu, en gözleri yaşartıcı on köpeğinin başardıkları. Hindu genç Bhaskar Shri iki Ağustos'ta geçirdiği bir araba kazası sonucunda öldü. Sadık köpeği Tommy ise iki hafta boyunca mezarının başından ayrılmadı. Sevgi dolu köpek bu süre boyunca hiçbir şey yemedi ve feci şekilde zayıfladı. En sonunda oradan geçmekte olan Dane Williams adlı kadın ona yardım etmeye karar verdi. Sokak köpeklerine yardım eden Mavi Haç örgütünde çalışan Williams, Bhaskar'ın Chennai şehrinde yaşayan annesine Smitri Sondra'ya ulaştı ve köpeklerini bulduğunu haber verdi. Bitap haldeki Tommy, anne Smitri'yi görünce ayağa kalktı ve sevinç gösterisi yapmaya başladı. Smitri, köpeğini bulması için ona yardım eden Williams'a teşekkür etti ve ardından ikili yaslarını beraberce tutacak üzere evlerine yollandılar. iki bin on iki yılının Mayıs ayında yaşanan olay duyanların gözlerinin yaşarmasına sebep oldu. Haberlere göre konu olan hikaye şu şekilde yaşandı. yedi yaşındaki Husky cinsi Xander, sahibi John Dillon'ın günlerdir evden uzak olması yüzünden çok üzülüyordu. Dylan geçirdiği bir deri hastalığı yüzünden New York'taki Good Samaritan Medical Center adlı hastanedeydi. Köpek bir gün evden çıktı. iki mil yürüdü. Yoğun olarak kullanılan bir yolu geçti ve hastanenin önüne ulaştı. Dylan Xander'ı iki yaşında açlıktan ölmek üzereyken bulmuştu. İkili o günden beri hiç ayrılmamıştı ve Xander sahibi Dylan'ı hastaneye gitmesinin ardından dört gün boyunca ağladı. Sonunda da daha fazla dayanamadı ve evden kaçarak hastanenin önüne gitti. C B C'nin aktardığına göre bu cinsteki köpekler iki yüz üç yüz milyon kokuyu tanıyabiliyor. Xander'ın da muhtemelen sahibi kokusunu takip ederek hastaneye ulaştı. Çünkü daha önce o bölgeye hiç gitmediği söyleniyor. iki yaşındaki Dane Berry akşam saat sekiz otuz sıralarında evden çıkıp ormanda bir gezinti yapmaya karar verdi. Daha önce de sık sık evden çıkıp giden, daha sonra yakınlarda bulunan çocuğun yanında bu kez Alman kurdu cinsi Dexter da vardı. iki bin on iki Eylül'ünde yaşanan olay, polisler ve aile uzun ve yağmurlu gece boyunca ormanda yayılarak çocuğu aradı. Ertesi sabah saat sekiz otuzda birinin bezini bulan polisler bu önemli ipucu sonrasında aramalarını genişlettiler.
Barry'e ait olduğu düşündükleri ayak izlerini takip eden polisler bir süre sonra Dester'la karşılaştı. Dester havlayarak onları Barry'nin bulunduğu yere doğru yöneltti. Üzerinde yalnızca uzun kollu bir tişört bulunan Barry korkmuş ve ağlamaktaydı. Ancak yoldaşı Dester'ın yaptığı bekçilik sayesinde olaydan herhangi bir yara almadan kurtuldu. Amerikalı deniz komandosu John Timerson iki bin on bir Ağustos'unda bir helikopter kazası geçirmiş. yirmi dokuz diğer askerle beraber hayatını kaybetmişti. Lowa'da düzenlenen cenaze töreni boyunca Hivkey adlı köpeği tabutun başından ayrılmadı. Askerin kuzeninin çektiği fotoğraflar sosyal medyada viral olmuştu. Alman kurdu Kaptan, sahibi Manuel Garnez'in ölümünden sonra evden kaçtı. Bir hafta sonra Arjantinli aile onu Manuel'in mezarı başında sahibi için yas tutarken buldu. İşin ilginç yanı aile kapitanı hiçbir zaman mezara götürmemişti ve mezarın yerini bulmuş olması bir hayli şaşırtıcıydı. Aile son altı yıldır hem babaları Manuel'i ziyaret ediyor hem de kapitanı besliyor. Köpek bazen ailesiyle beraber eve dönse de hava kararmadan hemen mezarın başına geri dönüyor. Manuel Garnez'in karısı Victoria, The Sun'a verdiği bir röportajda sanırım geceleri Manuel'i yalnız bırakmak istemiyor demişti. Geçtiğimiz yıl Nisan ayında yaşanan olayda yetmiş altı yaşındaki Avustralyalı Herbert Sykes araba kazası geçirdi. dört gün boyunca arabada sıkışıp kalan yaşlı adam yardım gelmesi için beklerken köpek başından bir an bile ayrılmamıştı. Adamın üşümemesi için uğraşan köpek dikkatli bir şekilde adamın üzerine yattı ve onu günlerce sıcak tuttu. Dördüncü günün sonunda komşuları Sykes'ı bulup kurtardığında bile köpek gidip sahibine sokuluyor, yanından uzaklaşmak istemiyordu. Sonuçta yaşlı adam hastaneye götürüldü ve kafasında çatlaklar olduğu, iki kalçasını da kırdığı ve omuzunun çıktığı belirlendi. Sykes köpeğine hayatını borçlu olduğunu söylüyor. Çin'in Chongqing şehrinde yaşayan bir köpek iki bin on iki yılında internette viral olmuştu. dört yıl boyunca sahibiyle her sabah işe giden Wang Ji adlı köpek gün boyunca iş yerinin kapısını bekliyor, çıkışta da sahibiyle beraber tekrar eve dönüyordu. Yoldan geçen insanların bazıları Wang Ji'ye sahipsiz sansa da ne kadar bakımlı bir köpek olduğunu görünce burada başka bir iş olduğunu anlıyorlardı. dokuz beş arası sahibinin bankası önünde neredeyse mesai yapan Wang Ji durduğu yerden çok az kıpırdıyor, yiyecek kabul etmiyor ve alanınca göz diken köpekleri kovalıyordu. Çin'de yaşayan Lao Pan adlı adam hayatı boyunca evlenmemiş, normal bir yaşam süren basit bir adamdı. Ancak onu özel kılan şey köpeğiyle arasındaki sevgi bağı oldu. altmış sekiz yaşında vefat eden Lao Pan doğduğu köy olan Panjuaton'a gömüldü. Köpeği ise ölümünün dostlukları bozmayacağı konusunda kararlıydı. Günlerce sahibinin mezarı başında bekledi. Ne yemek yedi ne de bir şey içti. Köylüler köpeğin mezarını terk etmediğini görünce ona yemek ve su götürmeye başladılar. Bir süre sonra bir kulübe inşa ettiler.
Heykeli dikilesi ve zaten de dikilmiş olan Bobby adlı köpek, mezar başında bekleyen köpek olayını biraz abarttı. Edinburgh'da yaşayan sahibi ölünce mezarından on dört yıl boyunca, yani kendisi de ölene dek ayrılmadı. Bobby'nin bu hareketi kulaktan kulağa yayıldı ve en sonunda sahibini beklediği yere bir heykeli dikildi. Sadık köpeklerin belki de en ünlüsü Hachiko. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Tokyo Üniversitesi'nde görev yapan Japon profesör Doktor Hidersburg Unio küçük bir köpek yavrusu edindi. Profesör Unio köpeği Japonca sekiz tane anlama gelen Hachiko adını koydu. Safkan Akita cinsi beyaz bir erkek olan Hachiko her sabah üniversiteye gitmek için evden metroya yürüyen sahibine eşlik etti. Metronun dış kapısına kadar getirdiği sahibini uğurladıktan sonra da eve döndü. Çok geçmeden bir akşam üniversite dönüşünde metronun çıkışında Hachiko'yu kendisini beklerken gördü. Profesör çok şaşırdı. Bu akıllı köpek sahibinin eve dönüş saatlerini hesaplayarak ve aynı yolu kullanacağını düşünerek metronun önüne gitmişti. Ondan sonraki bir yıl boyunca Hachiko her sabah sahibini metroya kadar götürdü. Her akşam iş çıkışında da metronun önünde karşıladı. Hiç saatini şaşırmadı. Ama bir akşam metrodan profesör çıkmadı. Hachiko gözlerini metronun kapısına gece boyunca bekledi. Bir sonraki akşam yine yoktu profesör. Üçüncü akşam metronun yine çıkmadı. Üniversitede kalp krizi geçirip ölmüştü profesör çünkü. Hachiko her akşam sahibim metrodan çıkar diye inatla bekledi. Haftalar, aylar boyunca her akşam Tokyo metrosunda Shibuya istasyonu kapısında gitti. Hachiko tam dokuz yıl boyunca sahibinin gelmesini bekledi. on bir yaşındayken metronun kapısında öldü.
Dünyanın Enleri sayfasına abone olan herkes burada. Yapacak olduğunuz şey çok basit. Hemen alt kısımda bulunan abone ol tuşuna basmanız yeterli. Tekrardan söylüyorum, alt kısımda bulunan abone ol tuşuna basmanız yeterli. Bir dahaki videoda kendinizi görebilirsiniz ve kanalınızın da reklamını yapabilirsiniz. Hazırlayan ve sunan Orhan Tümerkan TUNÇAY. Dünyanın Enleri. Sayfamıza abone olmayı unutmayınız.